Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Cilt kırışıklıklarını gidermede birebir katkı sağlayan botoks etkili kolajen maskesi hazırlıyoruz. Bir çay kaşığı tarçın. Hemen cezvemin içerisine ilave ediyorum. Diğer taraftan bir kahve fincanı su ilave edeceğiz ve ocağa götürüp kaynatmaya başlıyoruz. Kaynama aşamasına geldikten sonra bir iki dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatacağız. Bu maske cilt sarkanlarını toparlıyor. Hani şöyle derin kırışıklıklar, cilt lekeleri vardır, yüzde istenmeyen tüyler vardır. Bunlara da çok güzel bir etki sunacak. Daha genç görünmek ve porselen gibi bir cilde kavuşmak isteyenler için bu tarifi dikkatlice izleyin diyorum. Şimdi bu şekilde tarçın suyumuzu hazırladık. Burada kolajen deyince ilk akla gelen malzemelerden bir tanesi jelatin. Bir yemek kaşığı jelatine, iki yemek kaşığı hemen sıcakken tarçın suyu ilave ediyoruz. Tarçın suyunun sıcaklığıyla güzelce çözülmesini sağlayacağız bu e, jelatinin. Ve bu arada üç dört damla kadar da E vitamini ekledim ben. E vitamini bulunmayanlar üç dört damla kadar zeytinyağı ekleyebilirler. Malzemeleri güzel homojen kıvam alana kadar iyice karıştırıyoruz. Nasıl uygulanır? Haftada bir kere temiz cilde göz çevresi hariç olarak uygulayın. El üzerine, boyun, dekolte bu kısımlara güzelce uygulayın. Cildinize sürdüğünüz zaman da cilt tarafından emilim gösterecek. Yani cildin ölü deri tabakasına yapışıp maskeyi çıkarttığınızda cildiniz daha ışıltılı bir görünüm kazanacaktır. Cildimize sürüyoruz ve bu şekilde tamamen kuruyana kadar mimik hareketleri ve konuşma yapmadan bekliyoruz. Daha sonrasında çok nazik hareketlerle cildinizi tahriş etmeden, bakın rahatlıkla da çıkıyor zaten. Bu şekilde maskeyi cildinizden soyup çıkartın ve cildinizi önce ılık sonra soğuk suyla yıkayın ve işlemi sonlandırın. Ardından cildinizi güzelce kurulayabilirsiniz. Bu maskeyi akşam üzerleri uygulamanızı öneriyorum arkadaşlar. Cildimize bunu uyguladık. Ciltteki tüyleri de alacak ya, hemen üzerine limon yağı sürün ki bir daha yüzünüzden tüy de çıkmasın. Limon yağını sürdükten sonra cildinizde kalabilir, yıkamanıza gerek yok. Malzeme hassasiyeti olan lütfen bunu kullanmasın. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün, on on beş dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Videomu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın canım arkadaşlarım. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlar bölümüne isteklerinizi yazarsanız hepinize kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.